Öğlen namazını kılarken sayı belirtmem, yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının 4 rekat olan farzını kılmaya diyerek niyet etmem gerekir mi? Hayır, gerekmez. Öğlen namazını kılarken sayı belirtmem, yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının 4 rekat olan farzını kılmaya diyerek niyet etmem gerekir mi? Hayır, gerekmez. Öğlen namazını kılarken sayı belirtmem, yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının 4 rekat olan farzını kılmaya diyerek niyet etmem gerekir mi? Hayır, gerekmez. Öğlen namazını kılarken sayı belirtmem, yani niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının 4 rekat olan farzını kılmaya diyerek niyet etmem gerekir mi? Hayır, gerekmez. Hiçbir namazın rekat sayısını niyet ediyorken belirtmek şart değildir. Gerekmez de namazları 2, 3, 4 rekat diyerek niyetlerde sınırlandırmamak daha uygun olur. Allahu Teala'nın rahmet ve sevabı çoktur. Sevabını Allah'tan umduğumuz namazlarımıza O kat kat sevap verebilir. Cemaatle kılıyorken uydum imama da dememiz gerekir.